Bir şey söyleyeyim mi size? Size yemin ediyorum az önce kapım çaldı. Kapım çaldı, birisiyle konuştuğum için mikrofonum kapalı kaldı. Mikrofonu kapattım. Çocuğa bir küfür ediyorum. <laughs> Bir küfür ediyorum ama var ya öyle güzel küfürler ediyorum ki ben duyuyorsunuz zannediyorum. İyi ki duymuyormuşsunuz. Tamam, güzel oldu. Bir yandan çok sağlam küfürler ediyorum. Bir yandan da şey diyorum ki lan diyorum ayıp oluyor, o kadar küfür ediyorum. İyi iyi, tamam, güzel oldu.
Şimdi seni sıkıştırdım ben. Tam havada patla. Havada patlamadı ama ağzında patladı, güzel oldu. Muzzle break lazım olur. Şimdi eğil bakalım sen. Nereye kaçıyorsun ufaklık ha? Adama can basıyormuşum gibi RP yaptım. Bilerek pik atmadım. Koşacağını biliyordum çünkü pozisyonu kötüydü. Falan filan. Evet Mukoş, o klipler sıkıntı olabilir diye. Ya en iyisi Vikendi demek istedin. Sikendi shilla oldu. O yanlış anlaşıldı kral ya. Keşke bir <laughs> düzeltmek için çabalasaydın keşke. <laughs> Arif'cim kusura bakma. Bak salak, bana sıkacaksın diye bomba yedin kafana. Şuradan bir groz alalım ya. Oğlum kim nereden sıkıyor? Öleceğim ben muhtemelen ya. Bana acaba şey mi sıkıyor lan? Eleonor mü sıkıyor ya?
Aa, ikisi de patlak patlatmışlar. Senin bir lastiğini alayım ya ben. Kanka lastiğini aldım, nasıl hala devam edebiliyorsun? Ya lanet olsun, ben gidiyorum ya. Ya lanet olsun ya. Bu ne biçim oyundur böyle ya. Üç el kask alamadık. Gördüm seni. Gel buraya şırlık. Sen de bana sıkıyordun değil mi? %100 sen de bana sıkıyordun. Seni cezalandıracağım. Ya tam bir yere puşuyorken zaten bu olmazsa olmaz. Allah'tan çocuk üstümdeymiş. Flash'ım var mı? Var. Tamam. Öncelikle bu tarz durumlarda sakin oluyoruz arkadaşlar. Sakinliğimizi koruyup utillerimize bakıyoruz. Utillerimiz gayet yeterli. Bir flash, iki bomba. Flash'ımızı çekip şu şekilde gönderince üst kat kör oluyor. Üst kat kör olduğunda şu şekilde rakibi öldürüp diğer rakiplere odaklanabiliyoruz. Bu şekilde. Ama bu MK'lıydı. Bize M24 sıktı. Bu aklımızda arkadaşlar. O yüzden M24'lü bir rakip arıyoruz şu an kendimize. M24'lü rakip biz şuradan koşuyorken sıktığına göre nereden sıkmıştır? Şuradan sıkmıştır diyoruz. Ama göremiyorum. Öleceğiz zaten. Bak agresif oynuyorum kanka. Her yere pushuyorum. Dur bir saniye. Kaçmak yok ama he. Sabahtandır sıkıyorsun, gel. Uzak bir sıkmasın bana. Bir de bekle, ben bir iki dakika bir şeyler yapmam lazım.
Nereye kaçıyorsun ya ufaklık? Sabahtandır ateş ediyordun susturucuyla. Şimdi nereye? Erkeksin ya. Niye kaçıyorsun? Şuna bir susturucu takayım, belki anlamaz çocuk yerini. Heh, sola gel. Aynen sağdan sıktılar sana. Şimdi sakinleş kanka orada. Aynen sakin ol. Biraz yavaş. Aynen öyle. <laughs> Nerede lan benim mızılım? Droplara doğru sıkıyordu. Sanki dropların orada adam vardı. Burada niye bir araba var lan? Assassin aleykümselam, hoş geldin. Dragunov'a bence muzzle daha iyi ya. AR'ye daha kullanmıyorum ben muzzle brake. Ama diğer malları güzel sanki. Kim nereden sıktı? Aha, şerefsiz seni. Saklanıyor musun sen orada? Pik at pik bak. Uzağa sıkıyorum. Gel gel. Pik at bana. Uzağa sıkıyorum. Öldü ya. Şuradaki çocuğa sıktı. Şuradaki çocuk da... Ne oluyor lan? Peki sana susturucuyla sıksam anlar mısın, anlamaz mısın? Aa, ölmemiş lan o sağdaki susturuculu. Oğlum susturucu zaten üzerimdeymiş. Muzzle da üzerimdeymiş az önce. Kanka bir şey oldu sana ama ne oldu bilmiyorum. Aha. Agresif fikrim yok ya. Buradan çıkar mı? Çıktı vallahi. Aa, gökkuşağı çıktı. Ana chat. Gökkuşağına bakın. Bak şuradan şuraya şöyle gidiyor. Oğlum millete gökkuşağını gösteriyorum. Bir dur dur.
Koş bakalım nasıl koşuyorsun. Hadi hadi bana da geliyor gaz hadi. Oğlum. Neyse ya. Ben gireyim içeri seni öldüreceğim. Sözümü tuttum. İçeri gireyim seni öldüreceğim dedim. Bakın chat gökkuşağını ne güzel değil mi? Aynı Mukoş gibi. Walter nereye ya? Şimdi tam bak nerede benim tam işaretimde adam var. Bakın şimdi. Buradaymış ya. Burada adam mı var ya? Kanka orada araba yoktu. Hasan eyvallah hoş geldin. Bu soldaki miydi? Soldakiydi sanırım. Orası safe mi? Safe. Benim safe bir yer bulmam gerekiyor. Aha ne yapıyorsun sen orada? Senin orası safe mi? Değil. Bu kaya safe mi? Değil. Soldaki adamı vurmam lazım ya benim. Aa sağ üstte fight çıktı. Tamam, bire bire düşürdük oyunu, sıkıntı yok. Burası nasıl ya? Öyle bir tane bombam var ya. <clears throat> Nereye kaçıyorsun kankim? GG. 2'de 2 yaptık. İkisi de mükemmel bir oyun bence. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?